Hayırlısı ya, kim elenirse elensin. Tamam. Ha, hakkı olan ama kalsın diyorum burada. İş yapan kalsın, iş yapmayan gitsin. Öyle diyorum. Hakkımda hiç olmadık şeylerden bahsediyor. Ama benim de hoşuma gitmedi tabii. Didem'in konuşmaları. Bu yüzden dolayı onu eleyeceğim. Didem maşallah. Hiçbir işe yaramıyor. Yat. yirmi dört saat yat orada. yirmi dört saat yat. İnsan bir burayı düzenler bari. Yardıma gelir, halıları serer. Temizler. Ne zaman işe yarayacaksın sen? Oh! Yatıyor oraya bir de. Hindistan cevizini biz de topluyoruz ağaçlardan. O da geliyor, onları bir yer hazıra koyuyor. Çalış, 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 çalış biraz. Türk kadını çalışkandır. Sen nasıl çalışkansın? Biz sana, biz sana buraya yatma dedik.
Değil mi?
Biz sana gel burada mı yat dedik.
Hı. E Ceyda, Ceyda, Ceyda yanında yatmak istemiyorum dediğinde orada mıydın?
Kim dedi o zaman? E o zaman C... Kardeşim o zaman C... Te... o zaman Tevfik'in yanında yat. Tevfik'in yanında yat. İlla C...
Ya gerek yok ya, tartışıyor olabiliriz, anladın mı?
Ya hayır, illa Ceyda'nın burun...
Tartışmak başka, bunu devam ettirmek başka.
Hayır illa C...
O devam ettiriyor çünkü bu devam etmezse, anladın mı? Yok yani.
Hayır benim demek istediğim yani...
Konuş, beni konuşturma, tamam mı?
Benim demek istediğim Ceyda'nın burnuna girme o zaman sen de.
Hadi.
Kız senden konuşmak istemiyor.
Tamam.
O zaman git şey Tevfik'in yanında uyu ya da bilmem öbürünün yanında uyu.
Tamam. Tamam, ha, tamam boş ver hadi.
Anladın mı yani?
Hadi.